Altay'la başla da ben gideyim bir geleyim. Nasılsa artık tabii.
Neye başlayacağım Altay'la canım? Altay'la ne başlayacağım? Altay'lık bir şey yok maçta. Yediği golü normal gol.
Oha hayret ya.
Tabii canım normal.
Berkay öyle demiyor.
Yani daha iyisi olabilir mi? Olabilir. Altay B sınıfı, C sınıfı kaleci bu. Yani B sınıfı olabilir. A sınıfı olamaz asla.
A sınıfı kaleci kim mesela? Schumacher mi Fenerbahçe'de?
Bu Muslera.
Hayır, Fenerbahçe'de.
Schumacher.
Başka?
Rüşt, şey zamanı Rüştüsü.
Rüştü Reçber.
İyi zamanları Rüştü.
İlk Barcelona'ya gitmeden önceki.
İyi zamanları Volkan. İki sene falan Volkan bir A sınıfı kaleci oldu.
Başka? Şeyler işte Ivan Çeviç, Datku falan.
Onları bilmiyorum da hani A sınıfı bir sürü kaleci var. Kurtuğa, Murtuğa bir sürü var. Sayayım yani.
Hayır, Fenerbahçe'den saydım.
Fenerbahçe'de Volkan Rüştü. Schumacher.
Senin izlediklerin.
Ya bunlar, bunlar A sınıfı kaleci.
Peki şimdi Altay'dan daha iyisi kaç paradan başlar?
on beşte.
En az on iki diyelim.
Ha işte. on ikiden başlar. O yüzden almam ben.
Peki on iki kaleciye verip sonra kenarlara ee, falan oyuncu nasıl alacağım?
Alamazsın. Alamazsın.
Ne, onların parasını nereden vereceğim?
İşte o zaman, o zaman tekrar nereye dönüyorum?
Berkay?
Flashback yapıyorum filmlerdeki gibi. Flashback yapıyorum. dört Haziran sabahı güneşin doğuşunu birlikte izliyorum Ali Koç'la. Güneşin doğuşunu Fenerbahçe burnunda birlikte izleyenlerden biriyim.
Ebru Gündeş çalıyor muydu arkada? Güneşin doğuşu batışı farksız.
Hayır, güneşin doğuşunu izleyeceğiz sen. Güneşin doğuşunu izleyeceğiz var, o yüzden ona gönderme yapıyorum. dört, üç Haziran'a dört Haziran'a bağlayan sabaha karşı Fenerbahçe burnunda yeni nesil başkan Ali Koç'la birlikte izliyorum. Güneşin doğuşunu Fenerbahçe burnunda. Başkan hayırlı olsun, önce kaleci almamız lazım derdim. Harun'dan, Marun'dan, Berke, Merke filan. Sen kaleciye on lira harcayalım diyecek adamın olmadığı için Berke, Harun, Volkan, Volkan bir daha geri gel.
Kameni.
Altay, Kameni vardı.
E, Kameni'ye de para ödendi.
Kameni, Kameni vardı. Kameni'yi elinde buldun. Ona, ona bir şey diyemem. Kameni'yi sen elinde buldun.
E, Volkan da vardı.
Volkan'ı gönderdin. Sonra geri çağırdın.
Hı.
Harun, Berke, Volkan, Altay. Dört tane kaleci aldın. Dört tane kaleci almasaydın zamanında on iki milyon lirayı verseydin, on iki milyon euroyu Ospina'ya mesela, konu kapanmıştı.
Tabii o ayrı ayrı Tolgay, Zayt falan alacağına aynı mevkiye. Doğru söylüyorsun.
Tabii canım.
Tamamen plansızlık. Bak bu maçta Gustavo'yu yerden yere vuruyorlar. Ben de diyorum ki yapmayın. Yani sol stoper bile hadi neyse ama sağ stoper Gustavo.
Nasıl ye?
Ya bütün sezon Allah aşkına maçların yüzde sekseninde geri dörtlü dört sağ ayaklıyla oynadın. Sol bekin bile sağ ayaklı Dirar'dı. Kardeşim birden bir çıktın dört oyuncudan üçü solak.
Kim oynasın? Kim oynasın?
O mesela oynatılmayan altyapıdan olan çocuk Gürkan'ın yeni Merih Demiral olmadığını nereden biliyoruz? Bu maçta göremeyeceksek bir dahaki sene Fenerbahçe Galatasaray maçında mı göreceğiz?
İşte o da öyle risk almadı demek ki. Doğru söylüyorsun.
Dört stoper yokken beşinci kadroya gireni oynatmıyorsan demek hiçbir zaman oynayamayacak adam. O zaman altyapıda da boşuna hocaları hocaları kasmayın. Niye oyuncu yetişmiyor diye oynatmıyorsunuz.
Yani ben altyapıyla altyapı fetiş olmadığım için sana katıl yani şey yapmıyorum.
Fetiş falan yok abi. Elinde stoper yok ya.
Bilmiyorum, belki iyidir.
Falet var.
Doğru söylüyorsun.
O kadar. Başka stoper var mı?
Evet, yok.
Çok basit yani.
Yani bakma sen, Gustavo da o çalımı yememesi lazım.
Ya yememesi lazım da adam Marsilya'dan ayrılma sebeplerinden bir tanesi stoper.
Ben bile yemem abi. Adamın topu çekeceği çok belli abi. Topu çekeceği o kadar belli ki yani.
Abi oynayamıyor. Oynayamıyor adam. Beşte biri ölçüde oynayamıyor stoperde adam.
Bana ne abi, o top çalımı yemesin abi.
Boyu uzun diye.
Yemesin çalımı.
Orta sahada yemiyor.
Orada da yemesin.
Orta sahada yemiyor.
Orada da yemesin. Orta sahada yemeyen orada da yemesin.
İkisi farklı mevkiler hocam.
Bana ne abi, orada da yemesin.
Bak demin söyledim. Bak Guardiola bile bu işi yapamıyor artık.
Yemesin yemesin. Yapıyor yapıyor.
Bak bak. Laporte dönene kadar City savunması düzelmedi abi. Hiç Liverpool savunması kadar sağlam olmadı. Hiçbiri bir Van Dijk olamadı.
Evet abi.
Bak oraya Fernandinho'yu da alsan, öbür o İspanyol Atletico Madrid'den gelen çocuk ne onun adı? Uzun boylu falan. Yani stoper fiziği de var bu.
Var mı Ipswich Town'dan örnekler?
Çocuk orta saha. Manchester City'den var işte en bildiğim şey.
James Milner'ın James Milner'ın sol bek oynaması hakkında ne düşünüyorsun ya?
Mecburiyet. Başka sol bek yok.
Niye altyapıdan oyuncu yetişmiyor mu?
Var yetişti.
Niye oynatmıyor?
Niye oynatmıyor?
Yani o zaman altyapı hocalarını kasmayın.
yirmi yaş altının sokağa çıkma yasağı olduğu için antrenman yapmamış olabilir mi?
Kasmayın, kasmayın altyapıları. O zaman o zaman ya, altyapıcı oyuncularını kasmayın niye oynamıyorsunuz diye.
on dokuz yaşındaki sol bek.
Bizde de var aynı yasak.
Allah aşkına Liverpool'da bütün sene Robertson taş gibi oynadı. Fenerbahçe'de bütün sezon Gelson stoperde sezonu bitirdi.
Ya basit bir soru bana.
Lütfen artık stoper oynat.
Ya demek ki burada da Gürkan yerine Gürkan yerine Gustavo'yu düşünmüş.
Ya ne verdiğine Ipswich Town'un şey.
O da başka alt, alt, alt taraftaki sol bek, sol bek yerine Milner'ı düşünmüş adam da yani.
Ipswich Town'un da stoperi Terry Butcher'dı bu arada ha.
Aynı şey.
Kardeşim adam antrenmana çıkamadı. Sordular onu. yirmi yaş altının sokağa çıkma yasağı olduğu için çıkamadı adam ya.
Ha belki
Antrenmana gelememiş adamı nasıl oynatacaksın ya? Allah Allah. Neyle neyi karşılaştırıyorsun ya? Bana şunu savunma abi.
ikisi aynı.
Bir maç daha Gelson ya da bir başka orta saha stoperde oynamayacak Fenerbahçe'de.
Sinirlenme.
Masayı devireceğim abi. Yeter ya, ne sinirlenme ya.
Ipswich'ten Ipswich'tandan örnek örnek verme.
Sen gidiyorsun uçağa atlayıp Bodrum'a Modrum'a.
Bırak bu işleri.
Biz uğraşıyoruz Kadıköy'de bütün hafta.
Ipswich'tan'ı bırak. Kimle uğraşıyorsun?
Ya yedi yaşındaki kızımın sınıf arkadaşı bile dedi ki Ali amca dedi Gelson'u daha ne kadar stoper oynatacaklar.
Biz nereye geldik? Bana nereye?
Olmuyor işte dedi ya. yedi yaşındaki çocuk görüyor ya.
Doğru söylüyor. Doğru.
Allah rızası için lütfen biraz eğri oturup doğru konuşalım ya. Orta sahan senin en iyi orta sahan.
Bir daha soruyorum. Kim oynatsın?
Senin en iyi orta sahan bu sezon kim?
Gustavo.
Gustavo. O zaman orta sahada oynatacaksın.
Tamam.
Tolga Ciğerci'yi falan orada oynatmayacaksın.
Peki stoper.
Kim oynatırsa oynat.
Peki stoperde kim oynatacaksın?
Genç o çocuk Gürkan. Koy. Belki yeni Merih Demirel odur.
Niye James Milner oynattı sol bekte?
Belki değildir, bu maç görürsün.
Genç oyuncu oynatmadı. Niye sol bekte James Milner?
Ya sonra da dikkat edersen böyle Gomez girdi.
Sağ ayaklı sol bek oyuncusunu niye oynattı?
Çünkü James Milner daha önce sol bek oynadı ve çok iyi oynadı.
Daha önce Gustavo da sol bek stoper oynadı ve çok iyi oynadı.
Gustavo ne zaman sol bekte çok iyi oynadı?
Trabzon Kupa maçında da stoperde çok güzel oynadı.
Nereden çıkarıyorsunuz?
Stoperde. Çok iyi oynadı stoperde. Daha önce stoperi çeviren bir sürü yerde çok gayet iyi oynadı.
Sol stoper oynadı. Çok farklı. Hayır abiciğim, adam senin en iyi orta sahan.
Kardeşim Gustavo'yu savunmayın. Gustavo çalımı yemeyecek.
En iyi orta sahan.
O çalımı armut gibi bakkala gitmeyecek kardeşim.
Senin en iyi orta sahan. Hayır efendim.
Bakkala giderken maske takılır. Bir kere maske takacaksın. Madem bakkala gittin o zaman maskeyi takacaksın.
Ya tamam çok kötü çalım yedi. Ben diyorum ki orada oynayamaz zaten.
Tamam mı? Yani o Thiam'dan o Thiam seni bakkala gönderdi ey Luis Gustavo.
Bitti yani.
O zaman maskeyi takacaksın kardeşim.
Bu kadar basit. Hiç bana Gustavo modeli yapmayın. Böyle sevdiğiniz oyuncular Marsilya'dan falan geldi diye onları savunmayın.
Oğlum ne Marsilya'sı, ne alakası? Adam orta sahada gayet iyi oyuncu.
Onları savunmayın. Gustavo o çalımı ben stoperde de stoperde de o çalımı yemesin abi.
Adamı gömmeyin, yanlış yerde oynatıp. Vallahi çıldıracağım ben ya. Ya ben böyle bir takım saçmalığı görmedim.
Hiç çıldırma abi. Hiç çıldırma abi.
Böyle bir geometrik saçmalık görmedim ya.
Hangi saç? Hangi geometrik çarpı?
Tek bir maç yok ki Fenerbahçe'de.
Hı.
on birde on bir oyuncu da gerçek yerinde oynasın ya. Böyle bir sezon olabilir mi lütfen?
Yok. Olamaz. Orada haklısın.
dokuz aydır ama ya. dokuz aydır ya. Bir on birde on bir kişi yerinde oynasın ya.
Haklısın. Çok haklısın. Çok, ben sana bir kadro sayıyorum.
İlker sağ bek, Erol Bulut sol bek, Hög Uçe, bak Kemalettin, Oğuz, Tarık, Tuncay, Boliç, kim vardı bir de Safet mi vardı?
Nefis. Tuncay yoktu o zaman. Ha, ha öbür Tuncay.
Tuncay o genç Tuncay değil, orta ha, Tuncay vardı daha önce. Tuncay Şanlı daha önce.
Ha o ikinci sene geldi. İkinci sene geldi.
Ha bak o Tuncay kendi yerinde oynuyordu. Ben bunu söylüyorum. En fazla Oğuz Çetin'de yaptığın gibi on numaradan sekize alırsın. Bitti. Bu ne ya? İkinci yarı başlıyorlar. Ay Ferdi sen sola geç. Deniz sen ortaya geç. Öbür dön baba dönelim ya. Cem Karaca şarkısı abi o. Lütfen ya artık ya. Bütün sezon abi Vedat kötü oynuyor şimdi gömüyorlar. E adam tamam da üç tane bağ kopukken beş tane bandajla oynatırken takdir ediyordunuz.
Kötü oynuyor abi.
Ben de diyordum ki adamı öyle oynatırsanız sezon sonuna doğru enerjisi kalmaz.
Ediyorduk. Takdir ederken ediyoruz. Tak, eleştirirken de eleştiriyoruz. Ne var yani bunda onu anlamıyorum ben de.
Takımdaki sorunlar Vedat değil. Takımdaki sorun Gustavo değil. Takımdaki gerçek soruna odaklanın artık.
Evet. Tam işte Altay diyoruz. Onu da istemiyor. Altay da mesela sorunlardan bir tanesi Altay'dı.
Takımdaki gerçek Altay en azından böyle kaleci olarak böyle kalede oynuyor. Stoperde stoper oynayacak. Sol bekte sol bek oynayacak. Bana Milner örneği verme. Milner sol bekken Şampiyonlar Ligi finaline kadar çıktılar.
Tamam demek ki oynayabiliyormuş sağ ayaklı sol bek yani.
Şey UEFA finaline çıktılar.
Ya sağ ayaklı sol bek oynanabilirmiş yani. Onu söylemeye çalışıyorum.
Milner başarıyla oynadı.
Ümit Özat da oynadı.
Dirar başarıyla oynayamadı sol bekte.
Niye? Ben sana bir maç sayayım. Sol bekten iki gol attı.
Ya birinde finale çıktılar. Bilmem ne, takım çok iyi gitti.
Dirar sol bekte gayet iyi oynadı abi.
Bu sen finale mi çıktın?
Dirar da sol bekte gayet güzel oynadı bence. Ben sana bir defans dörtlüsü sayayım mı? Ozan Tufan sağ bek. Jailson stoper. Zanka stoper. Dirar sol bek. Galatasaray deplasmanından galibiyeti kaçırdı Fener bu defansla.
İşte bu sizleri çok aldattı. Galatasaray o dönem zirvede değildi. Evet. Bu sizleri çok aldattı. Mukayemeniz, mukayese ederken mesela Tolga Ciğerci de sol öndü.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Şunu söylemeye. Şunu, şunu, şunu söylemeye çalışıyorum.
Onu da orada oynattınız ha.
Ha, mevkisinde oynayan oyuncu yok o, o takımda. Onu demeye çalışıyorum.
Yok ya, bu nedir abi?
O, o takımda o takımda mevki, mevkisinde oynayan oyuncu yok.
Vedat ve Altay dışında yok.
Emre ile Altay dışında.
Evet, bir de Vedat.
Şu bir de Vedat. Şunu söylemeye çalışıyorum yani. Takımın iyiyken herkes her yerde oynar. Takımın kimyası bozulmuşken, dağılmışken, rezil pozisyona düşmüşken istersen sonra dünyanın en iyi stoperini getir, o da salar. Gustavo o çalımı normalde yemez. Burada yedi bitti işte, bu kadar basit yani.
Dünyanın en iyi yüzüncü stoperi bile olmayan Falette kendi yerinde takımın en iyi oynayan oyuncularından bir tanesiydi kendi mevkisinde.
Doğru. Evet. Herkesin kendi mevkisinde oynamak gibi bir ihtimali yok çünkü öyle yanlış kurulmuş bir kadro var. Baştan bir mimari problemi var.
Heh, bunu söyle. Bunu söyle.
O itiraz. Ona, ona itiraz etmiyoruz. Herkes bunu kabul ediyor zaten. Ama yani Gustavo'nun o çalımı yememesi lazım. Nokta. O bireysel bir şey. Vedat'ın Vedat kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor hem de. Vedat'la Altay yani sözleşmelerinde on birde başlarlar diye bir madde yok.
Kötülerse de Harun oynayacak. Biraz daha Harun gol yesin. Veya ne diyor genç çocuk Oytun oynasın. Oytun yesin. Şey yesin. Gürkan oynasın dediğin gibi stoper. Ona katılıyorum. Ömer Faruk oynasın. Muhammed Solbek oynasın.
Evet abi devam. Deniz'i on numaraya koy.
Tamam şimdi artık buna başlayın. Hani bunlar başlasın.
Ferdi'yi on numaraya. Bir kere de Ömer Faruk oynasın.
Artık artık bunlar başlasın.
Bu hafta oynatacaksın, ne zaman oynatacaksın? Seneye ve Trabzon maçında mı oynatacaksın adamları?
Artık. Evet. Buna katılıyorum. Mesela Malatya maçına bu arkadaşlarımız oynasınlar. Melih var on beş yaşında santrafor. Ben olsam onu oynatırım. Oyna abi. Şu altı maçta bunlar oynasın. Onlar kaybetsinler. Onlar kaybetsinler. Şimdi buna katılıyorum.
Çünkü en azından bir şey kazanacaksın.
Tabii onlar kaybetsin. O oyuncular kaybetsinler. O zaman dersin ki, o zaman şey der ki, o zaman şey der ki e, taraftar olan bunlar kaybetsin.
İki oyuncu kazansan son altı haftada ne güzel.
Bir şey olmaz. Ama şu kadroda, şu halsizlikte, şu yoklukta bile Alper oynayamıyorsa bu adama para vermeyin artık.
Çok haklısın.
Ya bak bu halde bile oynayamıyorsa hem de Emre abi, Emre kankası var, Volkan kaptanı var, bilmem nesi var.
Çok haklısın.
Yani tam ortam da ona uygun. Hala oynayamıyorsa artık bu adama para vermeyin.